Every brother that's caught in the crossfire. That's caught in the crossfire.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere e, A M D Gaming Evolved'ın e, yeni sürümünde gelen, yaklaşık bir iki ay önce gelen ama daha öncesinde de olan bir programını anlatacağım. Plays nokta T V. Plays nokta T V nedir arkadaşlar? Plays nokta T V oyun içerisinde oyununuzu tanır ve e, oyun içerisinde video çekmeye başlar. Yani siz otomatik olarak çalıştırdığınız zaman Plays'inizi oyun içerisindeki videoyu otomatik olarak kaydetmeye başlar ve oyun sonunda size kaydettiğiniz videoyu gösterir. Plays T V'nin, e, Plays nokta T V'nin bir özelliği ise videoyu çektiğiniz sırada bilgisayarınızda kasma veya donma yapmaz. Yani F P S'inizi düşürmez. Diğer render ve, e, video çekme programları gibi. Ayrıca, e, ayarını yaptığınız zaman da videonuzdaki kaliteyi de arttırıyor. E, bu da güzel bir şey olmuş. Şimdi Plays nokta T V'mizi başlat dediğimiz zaman oturum kaydı sürekli kapalı oluyor arkadaşlar. Siz açmanız gerekiyor veya ayarlamanız gerekiyor sürekli açılım için. Ee, onun da ayarını yapıyorsunuz. Şimdi bekliyoruz programımızın açılmasını. Oyun içerisinde kısa tuşlarını ayarlayarak, kısa yön tuşlarını ayarlayarak, e, oyun sırasında istediğiniz, e, dakikadan itibaren videoyu çeker ve size bilgisini verir. Şimdi şöyle açtığım zaman programı, şurada hemen görev çubuğunda, e, kısa yol tuşlarını gösterebilirsiniz, gö-, görebilirsiniz. Şu an render yaptığım için, e, kasma yapıyor olabilir. Belki geç de açılabilir. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, burada en son oynadığınız oyunların videosunu çekerek size, e, video listesi hazırlar ve böylelikle, e, sizi en son çektiğiniz videoları izlemenizi olanak sağlar. Burada ise oynanılan oyunları, e, size anlık gösterir. Yani on saniye, on beş saniye özel, e, o dakikanın, yani o videonun içerisindeki otuz saniyelik, dokuz saniyelik bölgeleri izlettirerek, e, çektiğiniz özel anları da, ya diğer o kullanıcının özel anlarını size gösterebilir. Şurada hemen şöyle geri gelmek, gelmek istiyorum şuraya. Mesela en son oynadığımız üç gün önce video çekmiş mesela, kaydetmiş. Yaklaşık bir saat boyunca ben, e, nedir onun ismi? Şöyle sesi kısalım. Ben bir saat boyunca PlanetSide iki oynamışım ve bütün videoyu kaydetmiş arkadaşlar. Bakın. Ee, yüksek Yani oyun içerisinde, oyun içerisinde zaten biliyorsunuz PlanetSide High'da oynuyorum ben bunu. E, High'da oynadığım zaman biliyorsunuz ufak bir şeyle kasma yapan bir oyun bu da. F P S drop vesaire olmaz. Herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. E, videoyu durdurmak için de şuradan durdura bastığınız zaman geri geliyorsunuz arkadaşlar. H bir Z bir yine üç gün önce bir oynamışım. Yani üç gün önce programı aktif etmişim. E, bunun şeyini yapmışız. Yani bakın.
Kulaklarım ağrıdı.
Amına kodum vurma. <laughs>
Alper boş musun?
Burada gördüğünüz gibi herhangi bir videoda kasma, herhangi bir şey yok. Ee, sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bir de C S'den küçük bir kesit göstereyim size. Yine C S'de de hemen şurada F P S'i görebilirsiniz oyun içerisinde. iki yüz F P S, üç yüz F P S, iki yüz elli F P S, yani en kötü yüz elli F P S'te oynayabiliyorsunuz. Kasma veya donma yapmıyor program Plays T V'de. Şimdi Plays T V'nin ayarlarını göstereceğim size. Buradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Plays T V'nin, ee, ayarları geliyor. Oyun içerisinde oturum videom ve video yakalamayı açarsanız arkadaşlar, bu video yakalamayı açtığınız zaman oyuna başlattığınız zaman, yani Plays T V'de oyuna girdiğiniz zaman kaydetmeye başlar. Burayı siz açabilirsiniz. İşte burayı üç yüz yap-, üç yüz gigabayt yaparsanız, beş yüz gigabayt yapabilirsiniz. Burada, e, siz ne kadar çok yükseltirseniz şu saat o kadar çok artacaktır. Bakın şimdi. iki yüz doksan, iki yüz, üç yüz gigabaytmış benim hard diskimin boyutu yedekte olan. altmış altı saat boyunca kayıt edebilirmiş. E, low yaparsanız uzar, medium yaparsanız uzar, high yaparsanız uzar. E, <clears throat> custom yaparsanız kendini ayarlayabilirsiniz. Şuradan bin seksen yapabilirsiniz. Bu arada niye böyle bir alarm veriyor? Böyle bir saçma sapan hareketler. Bunu ayarladığınız zaman arkadaşlar performans arttırma için oyun başına sıradaki video yüklemini duraklat. Yani, e, bunu işaretlerseniz diğer videonuzu da çekmeyi durdur veya alttaki videoları kapatır. Ben hiç ellemedim. Olduğu gibi bıraktım. bin seksen çözünürlük, dört yüz seksen p, yedi yüz seksen p, yedi yüz yirmi p ve bin seksen p arkadaşlar. Custom yaparsanız, e, bunu düşürürseniz artar. bin seksen p yapıyorum ben. Şimdi high'a çıkartalım. Daha sonra oyun içine giriyorsunuz. Burada oyun içerisinde H U D'unuzu gösterir. Yani şurada kaydetme butonu vardır. Burada mikrofon ayarınız ve mikrofonu, e, mikrofon ayarınız ve oyun içerisinde sesiniz. Burada kısa yol tuşu, yani manuel kaydeti F beşe baktım ben, bıraktım ben. F beşe bastığım zaman kaydediyor. F beşe bastığım zaman kaydetmeyi durduruyor. Burada nereye gidecekse videoların, videonuz içinde işte, e, videoların içinde Plays T V diye bir tane program var. E, dosya var, onun içine atıyor. İstemci ise bunlar otomatik olarak başlayan şeyler. Ya bunları isterseniz durdurabiliyorsunuz. Hesabınızla bağlayarak buradan, e, bu oyunları rahat bir şekilde kullanmanızı veya videolarını diğer oyunculara göstermesini sağlıyor.
<clears throat> Arkadaşlar Plays T V güzel bir program. Yani en azından render yapmak isteyenleri, ben F X altı bin üç yüz işlemci kullanıyorum. Normalde O B S'i kullandığım zaman veya diğer programları kullandığım zaman F P S drop yaşıyorum. Bu programda yaşamıyorum. A M D tabanlı ekran kartınız veya A M D anakartınız varsa, işlemciniz A M D ise bu programı rahatlıkla kullanıyorsunuz ve herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Ee, öğretici videom bugünlük bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ha, ufak bir dipnot geçeyim hemen. Şuradan, pardon, hemen anlatayım. Bit hızını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bit hızı da görüntünün kalitesi, yani, e, saniyede ne kadar kalite, yani böyle, böyle piksel piksel değil de daha kaliteli videolar çekmenizi sağlayacak, e, şeydir, ayardır. E, en güzel şu an bilgisayar, orta seviye bilgisayarlar için söylüyorum. En güzel şu an on beş megabit'e, on beş megabit'e kullanabilirsiniz. E, sıkıntısız, düzgün bir şekilde videonuzu kaydeder. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tulpar'dan, e, Plays T V anlatımını size gerçekleştirdim. E, hoşça kalın, görüşmek üzere. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Ne kadar destek, e, o kadar çok ben de size destek çıkmaya çalışıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.